Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus askerlerinin Kırım'ı fiilen işgal etmesinin ardından Ukrayna'daki kriz hakkında ilk kez konuştu.
Крайний, крайний случай. Ну просто
Basın mensuplarının karşısına geçen Rusya Devlet Başkanı, Kiev'deki olayları anayasal olmayan bir darbe ve iktidarın silah zoruyla alınması olarak niteledi. Bağımsızlık meydanında radikal değişim isteyenleri anladığını söyleyen Putin, ancak yasa dışı değişim desteklenemez diye konuştu.
наша братская республика, соседняя.
Ukrayna Devlet Başkanı Viktor Yanukoviç'in muhalefetin her isteğini kabul ettiğini ancak kendisine seçimlere katılma hakkının verilmediğini söyleyen Putin, Yanukoviç'in gücü olmasa da yasal olarak hala ülkenin devlet başkanı olduğunu savundu. Yanukoviç'in Kiev'deki göstericilerin üzerine ateş açılması emri vermediğini ileri süren Putin, bunun muhalefet içindeki provokatörler tarafından yapıldığını iddia etti. Yanukoviç'in siyasi geleceği kalmadığını kendisine ilettiğini söyleyen Putin, biz yardım etmesek Ukrayna'da öldürülebilirdi diye konuştu.
Женщин и детей. Я, я посмотрю на тех, кто отдаст.
Neonazilerle Yahudi karşıtlarının Ukrayna'da, özellikle de Kiev'de kol gezdiğini belirten Putin, Moskova'nın Ukrayna'daki Rusların korunma hakkını saklı tuttuğunu vurguladı. Şu anda Ukrayna'ya asker göndermeye gerek olmadığını söyleyen Putin, ancak son seçenek olarak bunu yapabileceklerinin altını çizdi. Rus askerlerinin Kırım'ı işgal etmediğini de savunan Putin, bu kişilerin yerel savunma güçleri olduğunu iddia etti.
Я, я посмотрю на тех, кто отдаст.
Rusya'ya yönelik her yaptırım tehdidi zarar vericidir ifadesini kullanan Putin, G sekiz zirvesini düzenlemeye hazır olduklarını ancak batılı liderler katılmak istemezlerse bunu yapabileceklerini söyledi. Putin, Batı ülkeleri bizim eylemlerimizi sıklıkla yasa dışı olarak tanımlıyor ama Afganistan, Irak ve Libya'daki Amerikan operasyonlarına bakın. Bizim eylemlerimiz uluslararası hukuka uygun çünkü Ukrayna'nın meşru devlet başkanı bizden yardım istedi dedi. Putin, yaptırım uygulamayı tasarlayanlar bunun sonuçlarını düşünsün, zarar çift taraflı olacaktır diye konuştu.
Наш, наша братская республика, соседняя.